Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Sizlere bugün Mescid-i Aksa'yı anlatacağım inşallah. Mescid-i Aksa'ya biz bu senenin birinci ayının sonunda Viyana İslam Dini Eğitimi Yüksekokulu'ndaki arkadaşlarla birlikte bir gezi düzenledik. Oraları ziyaret ettik, oraları kendimiz gördük. Bu videoda da inşallah oradaki çektiğim görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Görüntüler kendimize aittir. Aynı zamanda burada bir maketimiz var. Bu maketi size göstermek istiyorum. Bu makette de göreceğiniz gibi Mescid-i Aksa dediğimiz bölge tüm bölgedir. Burası Kubbetü Sahra'dır ve burası da Cuma Mescididir. Genellikle Mescid-i Aksa diye söylenen namaz kılınan yer burası olduğu için orası söylemektedir ama bu doğru değildir. Mescid-i Aksa tüm bu bölgenin adıdır. İnşallah okuduğumuz parçada da göz önünde bunu bulundurursunuz inşallah. Evet, Mescid-i Aksa nerededir? Mescid-i Aksa Kudüs'tedir. 705 ile 715 yıllar arasında Cuma Mescidi dediğimiz yer inşa edilmiştir. Emeviler döneminde. O zamanlarki yönetimde Abdülmelik bin Mervan ve Velid bin Abdülmelik vardır. Müslümanların ilk kıblesi olan ve üç harem bölgesinden biri olarak zikredilen Mescid-i Aksa, üç semavi din içinde büyük öneme sahip olmasının yanı sıra antik çağın pagan izlerinde rastlayabileceğimiz çok uzun bir tarihe sahiptir. Kur'an-ı Kerim'de çevresinin mübarek kılındığı belirtilen Mescid-i Aksa, tarih boyunca farklı adlara sahip olmakla birlikte Beytü'l Makdis, Beytül Mukaddes ismi de yaygın bir şekilde kullanılmış olup tanımladığı alan şehrin bütününü tarif etmekten ziyade batılı tarihçilerin Tapınak Tepesi diye isimlendirdikleri harem bölgesini ve mabet alanını belirtmektedir. O gösterdiğim alanın adıdır. Hadis kaynaklarında Mescid-i Haram'dan sonra yeryüzünde Allah'a ibadet etmek amacıyla yapılan en eski ikinci mabedin bulunduğu belirtilen Beytü'l Makdis, varlığı belgelere dayanan ilk mabet, Hazreti Süleyman tarafından inşa edilmiş olandır.
Kudüs'ün Asurlular, Babiller ve Romalılar tarafından işgali esnasında Beytü'l Makdis büyük yıkımlarla karşılaşmış, akabinde tekrar tekrar Yahudiler tarafından inşa edilen mabet, Roma döneminde yıkılarak yerine Jüpiter Tapınağı inşa edilmiştir. Roma'nın Hristiyanlığı kabul etmesinden sonra bu tapınağın da yıkıldığı düşünülmektedir. Günümüzde Yahudilerin ağlama duvarı olarak isimlendirdikleri kısım, Süleyman Mabedi döneminden kalma olduğuna inanılan çevre duvarlarının bir kalıntısıdır. İslam kaynaklarından öğrendiğimiz kadarıyla Beytül Makdis'te Hazreti Ömer zamanında yapılmış bir mescidin varlığından haberdarız. Mescid-i Aksa'nın ana hatlarıyla inşası ise Emeviler zamanında Abdülmelik bin Mervan ve oğlu Velid bin Abdülmelik tarafından gerçekleştirilmiş. Bu tarihten sonra belli aralıklarla meydana gelen depremlerden zarar gören yapının tamiratı Abbasi halifeleri tarafından yaptırılmıştır. Miladi 11. asırda meydana gelen depremde büyük hasar gören Mescid-i Aksa, Abbasi halifesi Zahir tarafından onarılmış, yapı büyük oranda bugünkü haline kavuşmuştur. 10. yüzyılın tanınmış tarihçilerinden Kudüs doğumlu olan Mukaddisi, eserinde Abbasiler döneminde meydana gelen bir depremin mihrap haricinde mescidin kapalı kısmını yerle bir ettiğini, akabinde halife tarafından tekrar inşa ettirilen mescidin mermer sütunlarla takviye edilerek daha güzel bir hale getirildiğini belirtir. Dönemin yapısına dair bilgiler de veren Mukaddisi, mescidin yani harem kısmının 1000 metreye 700 Haşimi zirası yani yaklaşık 146 bin metrekare olduğunu, tavanının 4000 ağaç kirişiyle 700 mermer sütun üzerine oturulduğunu, çatısının ise kurşun kaplama olduğunu aktarır. Mescidin kapalı kısmının yani bugün Mescid-i Aksa diye tanımladığımız yerin, işte Cuma Mescidi diyelim oraya, 15'i mihrabın karşısında olmak üzere 26 kapıya sahip olduğunu, avlunun sağ tarafında mermer sütunlar üzerine oturtulmuş revakları ve onların sonunda taştan yapılmış kubbeli odaların yer aldığını öğrenmekteyiz. Çatısı kurşun kaplama olan dönemin yapısının son kısmı geniş mozaik parçalarıyla kaplı olup Mimar Kemalettin Bey'in yaptığı restorasyon sırasında açığa çıkarılmıştır. Aynı eserde avlunun iç kısmının taşla kaplı olduğu, ortasında Kubbetüs Sahra olmak üzere Kubbetü Silsile, Kubbetül Miraç ve Kubbetül Nebi'nin bulunduğu platforma dört bir yandan geniş merdivenlerle çıkıldığı anlatılmaktadır. Haçlıların Kudüs'ü işgali sonrasında Mescid-i Aksa, Fransiskan rahiplerine tahsis edilmiş, bir süre kilise olarak kullanılan Mescid-i Aksa'nın bugün ön cephesinde bulunan Avrupa Gotik Katedral kapıları bu dönemde yapılmıştır.
Kudüs'ün geri alınmasından sonra harem bölgesi tadilat görmüş ve bazı küçük eklemeler yapılmıştır. Memlükler ve Osmanlılar zamanında birçok defa tamirat gören Mescid-i Aksa, 1922 yılından itibaren İngiliz mandası altında geniş kapsamlı restorasyonlardan geçmiş, bu restorasyon çalışmalarını Mimar Kemalettin Bey yönetmiştir. 19. yüzyıldan itibaren bölgede yapılan arkeoloji çalışmaları sayesinde antik dönemden kalma pek çok kalıntı bulunmuş, 20. yüzyıldan itibaren bölgedeki siyasi ve dini çatışmalar elde edilen arkeoloji verilere farklı bir noktaya ulaşmıştır. Bugün bile harem bölgesindeki yapılar süregelen çatışmalardan ötürü hasar görmeye maalesef devam etmektedir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Mescid-i Aksa'yı işledik. İnşallah bilgilerimizi tazelemişizdir. Bir dahaki dersimizde önemli bir şahıstan bahsedeceğiz. Bu şahsımızın ismi Malik bin Enes'tir. Kendisi Medineli bir muhaddistir. Onu inşallah yarınki dersimizde yakından öğrenmiş olacağız. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın, selam ve dua ile.
Renderforest.com.